Herkese merhaba. Bugün çok özel bir video ile karşınızdayım. Şu anda Tayland'ın kohphangan adasındayım. Burada ben Samui'de kalıyordum. Bugün fullmoon party var. Onun için vapurla, yaklaşık 50 dakika süren bir vapurla Koh Phangan'a geldim. Her ay düzenlenen dünyaca ünlü fullmoon Partisi'ne katılacağım. Bu parti normalde işte 40-50 yıl önce burası daha böyle sakin bir yerken buraya hippiler geliyormuş. Onlar işte her dolunayda böyle kendi aralarında partiler yapıyormuş. O partiler yıllar boyunca devam etmiş ve bu da insanlardan yayılmış ve şimdi inanılmaz büyük bir partiye dönüşmüş durumda. Şu anda Ocak ayındayız. Tayland'ın en yüksek sezonlarından birisi. Bunun da etkisiyle beraber bugün inanılmaz kalabalık olacak. On binlerce insan Koh Phangan'daki Haad Rin Beach'e gelecek ve inanılmaz bir eğlence olacak. Şu anda henüz dış kısımdayım. Vapurdan indikten sonra bileklik aldım. Partiye giriş bilekliği. O da 200 bahtı ücreti. Yani 200 baht yaklaşık 3, 6 dolara falan geliyor. 6-7 dolara geliyor. Herkes ondan almak zorunda. Onun dışında ben şu anda henüz giriş yapmadım. Dış kısmındayım. Walking Street var. Orada yürüyorum. Burada herkes fosforlu boyalarla yüzünü, vücudunun birçok yerini boyuyor. İşte şöyle göstereyim size. Burada böyle birçok boya yapan yerler var. Ve birçok insan da boyatıyor yüzlerini fosforlu ışıklarla. Bu partiye gelmek benim çok büyük hayalimdi aslında. Yıllardır istiyordum buraya gelmeyi. Çok da yakındaydım ve bu fırsatı kaçırmadım. Zaten takvimi de ona göre ayarladım. 6 Ocak bugün. 6 Ocak 2023. Yılın ilk Dolunay Partisi birazdan başlıyor. Bu arada Tayland zaten genel olarak çok rahat bir ülke. Bir de 2022'nin Temmuz ayında burada ot legal hale geldi. Ot legal hale geldi. Normalde de burada çok tüketiliyordu zaten. Şimdi burada işte şimdi göstereceğim. Şu şekilde satılıyor bile yollarda artık. Dükkanlar da var birçok.
Tabii biz hiçbir şekilde kullanmıyoruz ve önermiyoruz asla bu tip maddelerin kullanımını. Onu da tekrar söylemiş olayım burada laf arasında. Kesinlikle hayır. Kesinlikle karşıyız. İşte bu şekilde satılıyor genelde. Her yerde var. Ve burada şöyle de bir kültür var. Alkolleri kovayla veriyorlar. Onları da göstereyim hemen. Şurada vardı. İşte bu şekilde kovayla satıyorlar alkolleri. Herkes genelde burada bu şekilde içiyor. Hem fiyatı daha uygun oluyor. Partiye mi geldin sen? Partiye mi geldin? Bak bak, duramıyor yerinde.
Adversaria. Mira cómo visto cachame la indumentaria. Pa' mí no hay vacuna, soy como la malaria. A punto de entrar en un estado de psicosis. Oh, no soy parte de tu posi. No puedo contigo negativo, estoy posi. Yo solo te busco cuando quiero mi dosis. Que si tengo flow cabrón.
Burada sessiz bir yer bulmak çok zor. <clears throat> Sesim ne kadar gelecek video onu inanın bilmiyorum. Mikrofon da yok şu anda yanımda. Burada farklı farklı mekanlar var sahilde. 5-6 tane. Hepsi de farklı tarzda müzik yapıyor. Farklı tarzda müzik yaptıkları için her yerin kafası biraz daha farklı oluyor o yüzden. Elektrikler gitti, yağmur başladı. Çok şiddetli yağmur yağıyor. Ve elektrikler de gitti. Şu anda tüm ada geldi. Elektrikler geldi. Bir geliyor, bir gidiyor elektrikler. Yine gitti bak. Şu an hiç kesme falan yok. Görüntüleri. Geliyor gidiyor sürekli. Yağmur başladı. İnsanlar mekanlara doluştu şu anda. Ben de bu gece sahilde uyurum diyordum. Kalacak yerim yok burada. Hadi hayırlısı bakalım. Işıklar sürekli gelip gidiyor saatlerdir. Yağmur da yağıyor arada. Birkaç yerde jeneratör vardı. O yüzden bazı mekanların ışıkları gitmedi. İnsanlar da genelde onların önüne toplandı. O şekilde eğlence şu anda devam ediyor. Saat 10.30 falan oldu. Aslında biraz da geç hareketleniyor burası. O yüzden eğlence aslında yeni başlıyor diyebiliriz. Şimdi o güzel görüntüleri size göstermek istiyorum.
Saat sabahın 4'ü oldu. İnsanlar hala eğleniyor. Sahil hala çok kalabalık. Ben biraz acıktım. Şimdi yemek yemeye geldim ara sokakta bir yere. Bir de çok yani 8-9 saattir oradayım. Artık müzikten birazcık başım ağrımaya başladı. Bir kısım insanlar gidiyor ama çoğu insan hala kaldı. Zaten şu saatte henüz feribot seferleri de başlamadı. Burada özel botlar ve speedbotlar var. Bazıları daha fazla ücret vererek o şekilde gidiyor kalabalık gruplar. Onun dışında çoğu insan zaten Samui'ye dönecek olanlar var. Onlar da feribotu bekleyecek. Ben de dönmem lazım. Burada kalacak yerim yok şu anda. Feribotun saatini tam net bir şekilde öğrenemedim. 7 diyen var, 9 diyen var. Yani ben sabaha kadar buradayım. Sabah sahilde göstereceğim muhtemelen size tekrardan.
Saat şu anda sabah 7 oldu. Ben geldim şimdi odama. Dönüşte speedboat'u kullandık. Yani feribot saatleri en erken 9'daymış. O yüzden ben de speedboat'a binmek zorunda kaldım. Biraz daha fazla ücret verdim ama yani 15 dakikada falan geldi. Normalde bir saatlik yol feribotla. Bu arada tam hızlı bota binecektik. Bir tane kız benim işte biletimi kaybettim dedi, param yok dedi, telefonumu da kaybettim, her şeyimi kaybettim dedi. Binim dedi. İzin vermediler binmesine. Kız bir şekilde bindi. Speedboat hareketlendi. Görevli onu indirmeye çalışıyordu. Ufak bir itiş kakış oldu. Ondan sonra kız daha yeni açılmaya başlamıştı bot. Kız direkt denize atladı bir anda. Herkes çok panik oldu. Ondan sonra kız yüzerek kıyıya doğru gitti. Biz de yola devam ettik. Böyle bir anda çok herkes korktu yani, kız bir anda atladı. Ya adamın normalde öyle bir şey yoktu yani. Sadece indirmeye çalışıyordu. Ondan sonra geldik işte. Çok güzel partiydi gerçekten. Yani eğer yolunuz düşerse buralara mutlaka rotanızı gerekse değiştirin. Ama bu partiye katılın derim ben. Çok güzel, çok eğlenceli, çok herkese hitap edecek farklı farklı müzik çeşitleri var. Mekanlar güzel, sahil çok güzel zaten. Aklınızda olsun Fullmoon Party. Aynı zamanda o adada birçok parti de yapılıyor aslında farklı zamanlarda işte. Onlara da katılabilirsiniz eğer Full Moon denk gelmezse. Ama Full Moon tabii daha da özel, daha da kalabalık. Güzel bir deneyim yani. Mutlaka görmenizi isterim. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.